Ee, buraya kadar e, olanlarla e, noktalı virgül yapacağım. Seni göndermeden son bir videoyu paylaşacağım. Şu anda Devlet Bahçeli konuştu. Korkulan bence e, oluyor. Bunu birlikte e, yorumlayalım. Korkulan bence oluyor. Bu arada artık beğenimi yaparsınız, e, abone mi olursunuz bilmiyorum ama çok ürkütücü bir e, söylem e, ve Türkiye'nin, hani bana göre e, Türkiye'nin savaşa gireceğinin belgesi gibi görünüyor. Zaten savaşın içerisinde rol alıyor ama sıcak savaş ilk defa olacak. Çok korktuğum bir e, söylemi e, Devlet Bahçeli Bey kürsüden söylemiş. İzleyelim.
Esad, Türkiye'nin uzanan elini tutmamış, uzlaşma ve görüşme çağrılarına kulağını kapatmıştır. Toprakları gasp edilen, askerleri çatışma alanlarından kaçan, ülkesi deprem geçiren bir devlet başkanı kuyruğu dik tutma çabasındadır. Ülkesi baştan ayağa infaz ve istila edilmişken, Türk askerinin terör örgütleriyle mücadelesini hazmedemeyip devamlı geri çekilmesini şart koşan Baas zihniyetinin bugünkü özeti kabul edelim ki tam bir rezalet. Toprakları Suriyelilerindir. Bu ülkenin demokrasi sınırlar içinde anayasal sisteme geçmesi şarttır. Halep'in huzur ve sükunet bulması da yegane dileğimizdir. Şu gerçeğe millet huzurunda haykırmak, dava ve siyaset namusumuzun şaşmaz ve şüphe götürmez bir gereğidir. Halep deyince yüreği titremeyen bir vatan evladına rastlayamazsınız. Çünkü Halep iliklerine kadar Türk ve Müslümandır. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Tarih söylüyor, coğrafya söylüyor, hakikat söylüyor, ecdat söylüyor, Halep Kalesi'ne çekilen Türk bayrağı söylüyor. Buyurun efendim. İstanbul'un kapalı çarşısı neyse Halep'in kapalı çarşısı odur. Ankara Kocatepe Camii'nden yükselen aminlerimizle Halep Ulu Camii'nden yankılanan aminlerimiz aynıdır. Halep oradaysa tarihin çağrısına kulağını veren Türk milliyetçileri ve Türk milleti buradadır. Bizim niyazımız Suriye'nin huzur, istikrar ve barış ortamına bir an evvel vasıl olmasıdır. Fakat parçalara ayrılmış Suriye fotoğrafında Halep'i yüzüstü bırakmak, yaban ve yabancı ellere teslim etmek hayal mahsulü bir ihtimaldir.
Ve böyle bir an geldiğinde tarih satır satır, sayfa sayfa yeniden tekerrür edecek, reklam arası son bulacak, fragman gösterimi bitecek, coğrafya yeni baştan aslına dönecektir.
Bir, bir cümle kullanılmış ama yanlış kullanılmış. Halep oradaysa arşın burada diye bir laf vardır Türkçe'de yani. Tabii iç dinamikler ve politika için iktidar ve muhalefetin sadece Türkiye'de değil, Donald Trump örneğinde, Netanyahu örneğinde, Esad örneğinde, Sisi örneğinde ve diğerlerinde gördüğünüz gibi işte e, Ukrayna'da, Zelenski'de, hatta Le Pen'de, Fransa'da, Kate'de, İngiltere'de, bunlar sadece iç politikaya yönelik e, ne diyelim biz bunlara, e, e, amigo, stat amigoluğu vardır bilirsin, e, tezahürat için. E, Türkiye'nin böyle bir e, maceraya girmesi Türkiye'ye çok zarar verir. E, Türkiye'nin toprak bütünlüğü kadar e, Cumhurbaşkanımızın da daha önce defalarca ifade ettiği gibi Suriye'nin de toprak bütünlüğü o kadar önemlidir. E, İran'ın da toprak bütünlüğü o kadar önemlidir. Yeniden sınır çizme hayallerini gerçekleştiren şu an yeryüzünde tek bir ülke vardır. Sınırlarını yeniden çizen tek ülke şu anki durumda İsrail'dir. Eğer İsrail'in sınırlarının çizilmesi kavgasının yanında duruyorsa Türkiye, o zaman e, bu Türkiye'nin değil İsrail'in davasıdır.
Evet, be, çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de e, seni yolcu ettikten sonra bu konuyla ilgili birkaç söyleyeceğim şeyi söyleyeceğim. Ee, gelecek hafta fırsat bulursak yine devam edeceğiz. Senin takvimine de bakarız. Ama e, Devlet Bey...
Bayılmak değil Enver ve savaşmak, <laughs> yani savaşmak, atari oynamak değil. Büyük kaynaklar gerektiren hem ekonomik, yani öyle SİHA'yla MİHA'yla falan olacak işler değil. Netice SİHA'nın çipleri Tayvan'dan, diğer parçaları Kanada'dan yani. Neticede bir NATO ordususunuz siz. E sonra cebinizdeki telefonların yüz bini birden patlayıverir. Hiç beklemediğiniz bir anda. E, demin dediğim gibi tekrar edeyim, teknolojiyi bulan, buluşunu yapan savaşı kazanmıştır zaten dünyada. Yani e, o, o kesin.
O kesin.
Artık elektronik kitap okuyoruz uçaklarda. Hard copy, ben yaşlı olduğum için seviyorum o kağıdı. Ama herkes bakıyorum elektronik te- tabladan okuyorlar. E, Türkiye böyle bir maceraya girmez. E, evet, İran'ın e, ve Suriye'nin ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu, buna Irak'ta dahil, yani son e, Irak Kürdistan bölge yönetimindeki meseleyi ve oradan Amerika'ya davet edilen isimleri de gördüğümüz zaman anlıyoruz ki Orta Doğu'da başka bir etnik ülke kurulması çabaları vardır. Ha bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır, haktır. O, o halkların hakkıdır. Bunda ben e, yetkili <laughs> merci değilim, ben Dışişleri Bakanı değilim ki her hafta sonu Atina'ya gideyim yani. Değil mi? <laughs> Hani ben, ne işim var benim her hafta sonu Atina'da? Tavernaya gidip tabak kıracak değilim ya ben oralarda. O yüzden ben bir savaş olacağını Türkiye tarafında düşünmüyorum. Ama Türkiye böyle bir çukura itilirse e, gerçekten e, Dimyat'a e, pirince giderken evdeki bulgurdan <laughs> olma hikayesi de çıkar. Ben Halep deyince hatırlıyorum, e, Teşvikiye'deki atölye yıllarımızdan çok müşterimiz gelirdi. Museviler, Hristiyanlar. E, yani Halep'te aynı eski Antakya gibi, e, eski Mersin gibi, İzmir gibi, İstanbul gibi çok çeşitli inançların bir arada yaşadığı büyük bir liman ve ticaret merkeziydi. E, o yüzden o zaten taş üstünde taş kalmadı Halep'te, yani Halep'in yeniden inşası. Ama biz mesela Mekke'deki Türk Kalesi yıkılırken neredeydik biz? Savaklar yıkılırken neredeydik? E, o Şah İsmail Türbesi'ni böyle çuval çuval gezdirdik yani Suriye toprağındaki tek önemli. O zaman neredeydik? E, şimdi Kıbrıs meselesinde neredeyiz? Yani e, böyle cambaza baklarla falan olmuyor bu işler. Bir de metni kim yazdıysa güzel okudu. Yani Bülent Ersoy da güzel okur. Sayın Bahçeli de çok güzel okudu prompterdan metni. Bir tek Kürdili Hicazkar makamını eksik buldum ben içinde. Hele galiba Veledine makamında okudu. Hani Türk sanat müziği makamlarından bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben bir savaş tehlikesi görmüyorum. Ne Türk'ü, ne Kürdü, ne Ermenisi, ne Alevisi, ne Sünnisi böyle bir çağda, böyle bir zor dönemde, böyle bir maceraya girmez. Umarım girmesin. Çünkü yurtta sulh, cihanda sulh bizim mottomuz her zaman. Önce iç barış, sonra dışarıdaki barış. Bak e, sıfır sorundan sıfır komşuya geldi Türkiye. Yani
Evet, ben şimdi
yeşil tayyörüyle hanımefendiyi seyrettim Armağan Çağlayan'da, elinde Özal gibi bir tane kalem vardı. Eskiden bakanlık yapan Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin miydi o? Fadime Şahin miydi yoksa?
önü, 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 önü,
Yani Fadime Şahin. Fadime değil değil mi? Fatma Şahin.
ikisi de birden Fatma Fadime Şahin.
Neyse, e, onu dinledim. Küçücük bir video gördüm. Armağan böyle kaykılmış onu dinliyordu. Anlatıyordu bir şeyler. Geri döndüreceğiz diye. <laughs> Geri dön.
Döner.
Geri geri döndü Türkiye zaten. Geri geri döndü de e, Ne acıdır ki Mesnevi'nin Mevlana'ları Şeb-i Arus kostümleriyle turizm otellerinde şarap eşliğinde döndürüyorlar o ülkede. Sünnet düğünlerinde döndürüyorlar o ülkede aruzları,
Dönsünler. Dönsünler.
o dervişleri. Dansöz ettiler milleti. Önce bunları konuşun da ondan sonrasını.
Dönsünler.